İnan ki haberimiz var. Hadi baba.
E, geçen hafta Perşembe günü e, e, okulun e, İsmetpaşa Ortaokulu'nun yıkım ve satım kararı ile ilgili bir basın açıklaması yapmıştık. Ancak e, e, bugüne kadar e, yetkililerden e, herhangi bir e, geri dönüş olmadı. Bu ihalenin iptaliyle ilgili ya da plan tadilatının iptaliyle ilgili e, herhangi bir e, geri dönüş olmadı. Ben bu arada kamuoyunda tabii büyük bir e, yankı gördü. İşte basında sizler sağ olun, e, bunu haber yaptınız. E, ayrıca kamuoyundan da ciddi bir destek oldu, geri dönüş oldu. E, idareden herhangi bir dönüş olmayınca biz de e, hukuki süreci başlatmış olduk. Dün itibariyle Bolu Bölge İdare Mahkemesi'ne e, hem e, imar planındaki e, ticari alanın iptal edilip tekrar eğitim alanına dönmesi e, plan ta- tahsisinin hem de ihalenin iptaliyle ilgili e, dava açtık. Artık hukuki süreçte başlamış oldu e, bir taraftan. E, e, bu konuda netice alıncaya kadar e, mücadelemiz devam edecek. E, bu okulu bir şekilde koruyacağız. E, okulun satılmasını, yerine bir e, ticari bir bina yapılmasını e, engel olmaya çalışacağız. E, kamu yararına e, bu okulun tekrar devam ederek, devam ettirilerek kullanılmasını istiyoruz.
Niye aramadın abi?
Kolay gelsin abi. Eyvallah gençler.
Sen al dedim. Yok be ya.